Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Türkiye İşçi Partili Ahmet Şık'ın konuşması esnasında AKP İzmir Milletvekili ve Meclis İdare Amiri Alpay Özalan Ahmet Şık'a saldırdı. Yaşanan kavgada DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'in kaşı açıldı. CHP Ankara Milletvekili Okan Konuralp da yaralandı.
Sözlerin havada uçuşacağı bir yerde yumruklar uçuşuyor. İnanılmaz derecede utanç içindeyim bu duruma şahit olduğum için. Sayın Numan Kurtulmuş'u derhal tüm siyasi partilerin genel başkanlarını ya da grup başkanlarını toplantıya çağırmaya davet ediyorum.
Yaralananlar var mı?
Arkadaşımız
Gülistan Koçyiğit.
Arkadaşımız kavgayı ayırmaya çalışırken yaralandı. Gülistan.